Önemli bir soru olduğunu düşünüyorum. Bir meclis üyesinde ne gibi vasıflar olmalı? Neyi hedeflemeli? Sorumlulukları nelerdir? Siz çalışma arkadaşlarınıza karar verirken bir istişare süreci yaşadınız illaki. Ee, nelere dikkat ettiniz Sayın Başkan?
Ben çalışma arkadaşlarımla hep istişare süreci yaşadım. <laughs> Bundan zaman zaman da sıkıntılar da yaşıyorum. Ama eğer biz birlikte hareket edeceksek onlarla istişare etmemiz gerekli. Ve doğruyu bulmak için de istişare lazım. Peygamber Efendimiz'den de biz bunu öğrendik, bunu duyduk, bunu okuduk. İstişare etmeden yaptığınız şeyler, bana göre dediğiniz şeyler genelde yanlış çıkıyor.
Evet.
Ve bunu yapanlar da bu işten zarar görüyor. Meclis üyesi ne olmalı? Demin söyledim. Yasalar çok net belli. O sektörü temsil için işte o beş kişi ve o beş kişiden iki kişi olacak diyor. Bu bazı gruplarda üç kişi. O sektörü temsil edebilmeli. O sektörü yaşamış birisi olmalı. O sektörün içinden birisi olmalı.
Konusuna vakıf bir olmalı.
O sektörü tanıyan, derdini bilen, keyfini süren birisi olmalı. Birisi olmamalı. Yani derdini çeken olmamalı, keyfini süren olmamalı. Hepsini yaşamış birisi olmalı ki o yüzden o sektörü iyi bilip sektörün sorunlarına çözüm üretebilmeli bizimle beraber.
Evet.